Zinnîre radıyallahu anha, İman nurunun köleliği aşması. Hazreti Zinnîre bir köleydi. Efendilerinin ve toplumun baskısı altında yaşayan birçok kişi gibi onun da hayatı zorluklarla doluydu. Ancak Peygamber Efendimizin insanları İslamiyet'e davet ettiğini duyduğunda yüreğinde bir umut kıvılcımı belirdi. Resulullah'a iman eden bazı insanların akıl almaz işkencelere maruz kaldığını görse de bu durum onu yıldırmadı. Tam aksine bu baskılar ve eziyetler iman nurunun gönlünü aydınlatmasına vesile oldu. Karşılaşacağı tüm zorlukları peşinen kabul ederek Müslüman oldu. Böylece madden köle olsa da manen esaretten kurtuluyor, ruhunu özgürlüğe kavuşturuyordu. İman sebatı ve işkenceler Zinnire'nin efendisi, katı yürekli bir İslam düşmanıydı. Onun Müslüman olduğunu duyar duymaz küplere bindi. Ne yapıp edip onu dininden vazgeçirmeliydi. Hemen harekete geçti ve Zinnire'yi akla hayale gelmedik işkencelere maruz bıraktı. Bununla Zinnire'yi putlara geri döndüreceğini zannediyordu. Fakat bütün işkencelere rağmen Zinnîre imanında sebat ediyordu. İnsan bir kere hakikati elde etmeye görsün, ele geçirdikten sonra ondan vazgeçer miydi hiç? Hazreti Zinnire'nin bu sebatı efendisini adeta deli ediyordu. Kendisi başa çıkamayınca Müslümanlara sıkıntı vermekten, eziyet etmekten zevk alan Ebu Cehil'e haber gönderdi. Bu, Ebu Cehil için iyi bir eğlenceydi. Hemen yetişti. Hazreti Zinnire'yi dininden döndürmek için bütün maharetini ortaya koydu. Böylece ondaki iman nurunu söndüreceğini zannediyordu. Fakat Hazreti Zinnîre akıl almaz bir şekilde sebat ediyordu. Bu durum Ebu Cehil'i görünce daha da kızdırıyor, işkencenin şiddetini biraz daha artırıyordu. İman nurunun karşısında küfrün acizliği Hazreti Zinnîre, iman hem nurdur hem kuvvettir. Evet, hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir ve imanının kuvvetine göre hadisatın tazyikatından kurtulabilir. Hükmüne güzel bir misal olurken Ebu Cehil ve diğer müşrikler de kimsesiz, zavallı bir kadına yaptıkları dayanılmaz işkenceyle küfür, insanı gayet aciz bir canavar hayvan eder, hükmüne dahil oluyorlardı. Köle bir kadına işkence etmek, hakarette bulunmak, acizlikten ve canavarlıktan başka neyle izah edilebilirdi ki? İşkenceler karşısında Hazreti Zinnîre zayıf düşmüş, hatta gözlerini kaybetmişti. Bu durum kalbini küfür karanlığı kaplayan Ebu Cehil'i ümitlendirdi.
Gördün mü? Onlara tapınmayı bıraktığın için Tanrımız Lat ve Uzza senin gözünü kör etti. Müslümanlıktan vazgeç de onlar gözlerini tekrar açsınlar, hezeyanında bulundu. Fakat Hazreti Zinnire'nin kalbi imanla doluydu. Fayda ve zarar vermekten aciz taş ve ağaç parçalarının böyle bir şey yapabileceğine kesinlikle inanmıyordu. Bunun kendisi için bir imtihan vesilesi olduğunu anladı. İmanında sebat etti. Bütün ihlas ve samimiyetiyle Ebu Cehil'e şöyle seslendi. Hayır vallahi hayır, sizin Tanrı diye ibadet ettiğiniz taş ve odun parçasından başka bir şey olmayan Lat ve Uzza ne fayda ne de zarar verebilir. Onlar kendilerine tapanları bilmedikleri gibi tapınmayanlardan da habersizdirler. Bu ancak Rabbimin işidir. Benim Rabbim gözümü bana tekrar çevirme kudretine sahiptir. Mucize ve müşriklerin körlüğü, Ebu Cehil hiç beklemediği bu cevap karşısında şaşırıp kaldı. Şaşkınlığı geçer geçmez de Hazreti Zinnire'ye vurmaya başladı. Bir müddet sonra yorulduğu için bırakmak mecburiyetinde kaldı. Evet, Hazreti Zinnire, benim Rabbim gözümü açma kudretine sahiptir diyordu. Bütün kainatı, insanı, güneşi, ayı, yıldızları, hayvanları, bitkileri yoktan yaratan, onları idare eden ve hayatiyetini devam ettiren Rabbimize, Hazreti Zinnire'nin gözlerini iade etmek ağır gelir miydi? Elbette onun her şeye gücü yeterdi. Yaratan hiç kadir olmaz mıydı? Nitekim günün ilk ışıklarıyla birlikte Zinnire'nin gözlerini yeniden eski haline kavuşturdu. Sabahleyin kaldıkları yerden işkenceye devam etmek için gelen müşrikler, onun gözlerinin açılmış olduğunu görünce şaşa kaldılar. Putlarına olan itikatları zayıfladı.